Merhaba sevgili arkadaşlar. Yenilenmiş 6. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. ünitemizin 1. bölümü olan Güneş Sistemi ile sizinle beraberiz. Arkadaşlar öncelikle bu sene 6. sınıflarda artık Maarif Model kapsamında yeni müfredat konularına geçti ve bizler de kendimizi güncelleyerek ilk ünitemizin ilk bölümü olan Güneş Sistemi bölümüyle derslerimize başlıyoruz. Sevgili gençler, dünyamızı aydınlatan ısı ve ışık kaynağına güneş dediğimizi daha önceki yıllarda görmüştük. Güneş orta büyüklükte ve orta sıcaklıkta bir yıldızdı. Yani bir gök cismiydi. Güneşin merkezinde, yani güneşimizin arkadaşlar merkezde olup güneş etrafında gezegenlerin dolandığı sisteme güneş sistemi adını vereceğiz. Bir daha tekrarlıyorum arkadaşlar. Güneşimizin merkezde olup etrafında gezegenlerin dolandığı sisteme güneş sistemi adını vereceğiz. Tabii ki burada sadece gezegenler dolanmıyor. Biraz sonra göreceğimiz asteroidler, uydular da arkadaşlar nedir? Hep güneş sisteminde bulunan diğer gök cisimleridir. Sevgili gençler, güneş sisteminde dünyamızın da bulunduğu toplam 8 tane gezegen vardır. Biz bu gezegenleri biraz yakından tanıyalım. Öncelikle bilmemiz gereken çok önemli arkadaşlar bir sıralama var. Gezegenlerin güneşe olan yakınlıklarına göre sıralanması arkadaşlar. Gezegenleri yakından uzağa doğru sıralaması şu şekilde: Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve arkadaşlar Neptün olmak üzere 8 tane gezegeni Güneş'e yakından uzağa doğru bu şekilde sıralıyoruz. Birkaç defa daha tekrarladığımızda rahatlıkla ezberleyebileceğimiz arkadaşlar bir sıralamadır. Her zaman karşımıza çıkar bu sıralama. Bir daha söyleyelim. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve arkadaşlar Neptün şeklinde yakından uzağa doğru sıralayabiliyoruz. Bununla ilgili arkadaşlar bir tane kodlama vermek istiyorum. İsteyen arkadaşlar onu da kullanabilirler. Ben şöyle bir şey bulmuştum. Merve dünyadan Mars'a Jeton satarak uçtu ne şeklinde arkadaşlar bir kodlama yapmıştım. Yıllardır da bunu kullanıyorum. İsteyen arkadaşlar bu kodlamadan da bu sıralamayı ezberleyebilirler. Bir daha söylüyorum. Merve dünyadan Mars'a jeton satarak uçtu mu ne şeklinde arkadaşlar ezberleyebilirsiniz. Merve'mizin M'si Merkür'ü, V'si Venüs'ü, dünyamız zaten dünya, Mars yine aynı, jetonumuz Jüpiter'i, satmak arkadaşlar Satürn'ü, uçmak Uranüs arkadaşlar, N'de Neptün'ü bize ne yapıyor arkadaşlar? Hatırlatmış oluyor. Eğer isteyenler direkt Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde ezberleyebilir. Eğer arkadaşlar isteyenler de benim verdiğim pratikte Merve dünyadan Mars'a jeton satarak uçtu mu ne şeklinde arkadaşlar ezberleyip aklınıza kodlayabilirsiniz. Bir de gezegenleri büyükten küçüğe doğru sıralamamızın arkadaşlar bilmemiz gerekiyor ki bunlar da en çok karşımıza çıkan yine gruplandırma olarak geliyor. Sevgili gençler, şu yakından uzağa baktığımızda son 4 tanesi var ya, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bu son 4 gezegen arkadaşlar ezberlediğimiz zaman büyükten küçüğe yapacağımızda o son 4 arkadaşlar direkt ne yapıyor? İlk başa geliyor. Bakın. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bu zaten Güneş'e yakınlıklarda sıralaması aynıydı. Hiç değiştirmiyoruz. Biz o 4 tanesini en başa alıyoruz arkadaşlar. Ve bu sayede en büyüğün Jüpiter, ikinci büyüğün Satürn, üçüncü büyüğün Uranüs, dördüncü büyüğün arkadaşlar Neptün olduğunu hiç değiştirmeden en başa koyduk. Beşinci büyük gezegenimiz arkadaşlar dünyamızdır. Altıncı büyük gezegen dünyamızın ikizi sayılan Venüs'tür. Yedinci büyük gezegenim arkadaşlar Mars. En küçük yani büyüklüğü en az olan da arkadaşlar Merkür olarak ne yapıyoruz? Bu şekilde bunu da kodlamış ve öğrenmiş oluyoruz. Bir daha tekrarlıyorum. Yakından uzağa sorduğumuzda Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Yani şu son dördünü arkadaşlar, şu son dört tanesini alıyoruz. Büyüklükte direkt başa koyduk. Bakın Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunu başa koyduktan sonra bunun yanına 5. olarak dünyamızı, 6. olarak dünyamızın ikizi saydığımız Venüs'ü, 7. olarak arkadaşlar Mars'ı, en küçük de ne yapıyoruz? Merkür ekleyerek büyükten küçüğe doğru da bunları sıralamış ve güzelce öğrenmiş oluyoruz. Sevgili arkadaşlar, lütfen yakından uzağa ve büyükten küçüğe olan sıralamayı kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Testlerde veya denemelerde veya sınavlarda muhakkak bunlar karşınıza çıkacaktır. Arkadaşlar biz gezegenleri iki gruba ayıracağız. İç gezegenler yani karasal gezegenler ve dış gezegenler dediğimiz gazsal yapılı gezegenler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Hocam kimler iç, kimler dış? Hemen bunlara bakalım. 8 tane gezegenimiz vardı arkadaşlar. Bu 8 tane gezegenimizin ilk 4 tanesine biz iç gezegen yani karasal gezegenler diyoruz. Kim bunlar? Güneş'e en yakın olan birinci olan Merkür, ikinci yakınlıktaki Venüs, üçüncü olan Dünyamız ve dördüncü olan Mars arkadaşlar. Yani ilk 4 gezegen Merkür, Venüs, Dünya ve Mars bizim için iç gezegenler. Şöyle düşünelim aslında ya. Güneşe kim daha yakındaysa sanki o güneşin daha içindeymiş gibi oluyor arkadaşlar. Kim daha uzaktaysa o dışındaymış gibi oluyor. O zaman biz ilk 4 gezegene arkadaşlar iç gezegenler, geriye kalan 4 gezegene arkadaşlar dışsal gezegenler adını vereceğiz. Dışsal gezegenler hemen tekrarlayalım. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün arkadaşlar bizim için dış gezegenler, yani daha uzakta olan gezegenlerdir. İç gezegenler Güneş'e arkadaşlar daha yakın olduğu için biz bunlara daha sıcak gezegenler ve daha yakın gezegenler diyeceğiz. Dışsal gezegenlere ise daha soğuk ve arkadaşlar daha uzak olan gezegenler adını vereceğiz. Dediğim gibi 8 tanesini bildiğimiz zaman zaten bunun ilk 4'ü iç, son 4'ü dış arkadaşlar. İç olan daha sıcaktır, dış olan daha soğuktur. Yani bunu mantığımıza da rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Arkadaşlar iç gezegenlerin yapıları genellikle karasal olduğu için biz bunlara karasal yapılı gezegenler adını veriyoruz. Dış gezegenlerde arkadaşlar genellikle donmuş gaz yapıları bulunduğu için arkadaşlar bunlara da biz gazsal yapılı gezegenler adını vereceğiz. Sevgili gençler, iç gezegenlerin hiçbirinde halka yoktur arkadaşlar ama dış gezegenlerin hepsinde halkaları vardır arkadaşlar. Yine iç gezegenlerimizde Dünya ile Mars'ın arkadaşlar uydusu vardır. Fakat Merkür ve Venüs'ün arkadaşlar uyduları yoktur. Ama dış gezegenlerin hepsinin uydusu vardır diyoruz. Bir daha tekrarlayalım. İlk 4 gezegenimiz Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegenler. Son 4 dediğimiz Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün dış gezegenler. İç gezegenlerimiz arkadaşlar daha sıcak, daha yakın, karasal yapıda halkaları yoktur. Ama dış gezegenlerimiz arkadaşlar daha soğuk, daha uzakta, donmuş gaz yapılı Ve halkaları vardır diyoruz. İç gezegenlerimizde sadece Dünya ve Mars'ın uydusu var. Merkür ve Venüs'ün yoktur. Ama dış gezegenlerin hepsinin arkadaşlar neyi vardır? Uyduları da vardır diyoruz. Şimdi bu 8 tane gezegeni yakından tanıyalım. Arkadaşlar ilk gezegenimiz, en yakın olan gezegenimiz Merkür'dür. Merkür sevgili gençler Güneş'e en yakın gezegendir. Aynı zamanda Güneş sisteminin en küçük gezegeni arkadaşlar Merkür'dür. Uydusu ve halkası yoktur. Karasal yapılı yani iç gezegendir arkadaşlar diyoruz. Fakat burada sevgili gençler aklımıza şu gelebilir. Öğretmenim veya hocam Güneş'e en yakınsa neden en sıcak demediniz? Arkadaşlar Merkür en sıcak gezegen değil. Bunun sebebini biraz sonra sizlere paylaşacağım. Bir daha tekrarlıyorum. Merkür en küçük gezegendir. En yakın gezegendir. Uydusu ve halkası yoktur. Karasal yapılı bir gezegendir diyoruz. İkinci gezegenimiz Venüs'e bakalım arkadaşlar. Venüs'ün özelliği biraz fazla. Venüs Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. İkinci gezegen olmasına rağmen arkadaş Güneş sisteminin en sıcak gezegeni. Bakın bu çok karıştırılıyor. Herkes düşünüyor ki Merkür en yakın olduğu için en sıcaktır. Hayır arkadaşlar. En sıcak gezegen Venüs. Sebebi ise Venüs'ün atmosferinde çok miktarda arkadaşlar sera gazları vardır. Ve bundan dolayı nedir? Venüs'ün sıcaklığı diğer bütün gezegenlerden daha fazladır. Ve biz en sıcak gezegen olarak Venüs'ü ne yapıyoruz? Biliyoruz. Arkadaşlar Venüs'ün de Merkür gibi uydusu ve halkası yoktur. Venüs'ün yine çok önemli bir özelliği var arkadaşlar. Bu yıldızlattıklarıma dikkat edelim. Venüs diğer gezegenlerin arkadaşlar tersi yönde ne yapar? Dönme ve dolanma hareketi yapmaktadır. Yani mesela dünyamız ne yapıyordu? Saat yönünün tersine dönüyor ve dolanıyor arkadaşlar. Venüs ise dünyamızın tersinde yani saat yönünde ne yapıyor? Dönme ve dolanma hareketi yapıyor. Arkadaşlar Venüs'ün birçok ismi var, lakabı var. Bunlar çoban yıldızı duyarsanız Venüs arkadaşlar. Sabah yıldızı isimli, akşam yıldızı veya arkadaşlar dünyamızın ikizi olarak bilinen gezegen dersek kimdir arkadaşlar bu? Venüs. Yine Venüs de karasal yapılı iç bir arkadaşlar gezegendir diyoruz. Evet sevgili gençler, zaten en çok özellikler Venüs'te olduğunu ne yaptık? Görmüş olduk. Hemen tekrarlayalım. En yakın dersek Merkür, en küçük dersek Merkür, en sıcak dersek Venüs. Neden en sıcaktı? Atmosferinde bol miktarda sera gazları vardı. Diğer gezegenlerin tersine döner dersek yine Venüs. Sabah yıldızı, akşam yıldızı, çoban yıldızı. Dünyamızın ikizi dersek arkadaşlar yine Venüs olduğunu ne yapıyoruz? Aklımıza getiriyoruz. Üçüncü gezegenimiz Güneş sisteminde en yakın 3. gezegen kim arkadaşlar? Tabii ki dünyamızdır. Dünyamız Güneş sisteminde yaşam olduğu bilinen tek gezegendir arkadaşlar. Dünyamızın bir tane uydusu vardır. Biliyoruz ki bu ay ama halkası yoktur. Dünyamızın lakabı ise mavi gezegendir. Çünkü 4'te 3'ü sularla arkadaşlar kaplı olduğu için arkadaşlar mavi görünümden dolayı mavi gezegen adını veriyoruz. Yine dünyamızda karasal yapılı bir iç gezegendir diyeceğiz. Mars'a geldiğimiz zaman sevgili gençler, Mars Güneş'e en yakın 4. gezegendir arkadaşlar. Mars'ın da görünümü kırmızımsı olduğu için Mars'ın lakabı da kızıl gezegen olarak bilinir. Mars'ın da iki tane uydusu vardır arkadaşlar. Ama halkası yoktur. Mars da karasal yapılı bir iç gezegendir diyoruz. Hemen tekrarlamaya devam edelim. En küçük dersek Merkür. En yakın dersek Merkür. Dünyamızın ikizi, sabah yıldızı, akşam yıldızı, çoban yıldızı dersek Venüs. En sıcak gezegen dersek Venüs. Mavi gezegen dersek Dünya. Yaşam olan tek gezegen Dünya. Kızıl gezegen dersek Mars. Arkadaşlar uydusu ve halkası yoktu dersek Merkür ve Venüs. Bunları bildiğimiz zaman zaten artık sorularda asla sıkıntı yaşamayız. Arkadaşlar geliyoruz bir diğer gezegenimiz Jüpiter'e. Jüpiter Güneş'e en yakın 5. gezegendir arkadaşlar. Ve Güneş sisteminin de en büyük gezegenidir. Yani genellikle Jüpiter'i herkes bilir arkadaşlar. En büyük gezegen kimdir? Jüpiter'dir. Jüpiter'in uydusu da vardır, halkası da vardır ve artık Jüpiter gazsal yapılı arkadaşlar bir dış gezegen olarak ne yapıyor? Karşımıza geliyor. Hatta son güncellemelerde en çok uydusu olan gezegen de aslında diyebiliriz Jüpiter. Uydulara çok girmiyorum çünkü sürekli arkadaşlar uydu sayıları ne yapıyor? Değişiyor, güncelleniyor. Biz ama şu an son verilere göre en çok uydusu olan Jüpiter olduğunu ne yapıyoruz? Bilmiş oluyoruz. Bir diğer gezegenimiz Satürn'e bakacak olursak Satürn de Güneş'e en yakın 6. gezegendir arkadaşlar. Uydusu da vardır, halkası da vardır. Halkaları en belirgin olan gezegendir ve bundan dolayı arkadaşlar halkalı gezegen olarak ne yapılıyor? Satürn'ü de aklımıza kazıyoruz. Bakın halkası çok belli olduğu için halkalı gezegen olarak Satürn'ü ne yapıyoruz? Aklımıza kodluyoruz. Yine gazsal yapılı bir dış gezegendir arkadaşlar diyoruz. Hemen tekrarlayalım. En büyük gezegen Jüpiter. Mavi gezegen Dünya. Kızıl gezegen Mars. Arkadaşlar halkalı gezegen dersem Satürn. En sıcak dersem Venüs. En küçük dersem Merkür. En yakın dersem Merkür şeklinde sürekli tekrarlarla ne yapıyoruz? Aklımıza güzelce oturtmuş oluyoruz. Geldik bir diğer gezegenimiz Uranüs'e. Uranüs Güneş'e en yakın 7. gezegendir arkadaşlar.
Uydusu da vardır, halkası da vardır. Dönme eksen eğikliği fazla olduğu için arkadaşlar yan yatmış varil şeklinde ne yapar? Hareket eder. Hatta şöyle de bir karşınıza çıkabilir. Yan yatmış varil gibi dönen gezegen diye arkadaşlar duyabilirsiniz veya okuyabilirsiniz. Kimdir bu? Uranüs'tür. Çünkü eksen eğikliği çok fazla olan, yani biraz yana devrilmiş gibi gözüken bir gezegendir diyoruz. Yine Uranüs'te gazsal yapılı bir dış gezegen olarak karşımıza geliyor. Son gezegenimiz de arkadaşlar Neptün'dür. Neptün de Güneş'e en uzak gezegendir. En uzak olduğu için arkadaşlar Güneş sisteminin en soğuk gezegenidir. Yine Neptün'ün de uydusu da vardır, halkaları da vardır arkadaşlar. Gazsal yapılı nedir bir dış gezegen olarak karşımıza gelmiş oluyor. Ufak bir tekrarla bu kısmı artık bitirelim. En yakın gezegen Merkür. Çoban yıldızı, sabah yıldızı dersem arkadaşlar, dünyamızın ikizi dersem Venüs. Mavi gezegen dersek Dünya. En büyük gezegen Jüpiter. Halkalı gezegen Satürn. Yan yatmış varil şeklinde dönen gezegen Uranüs. En soğuk, en uzak dersek Neptün. Kızıl gezegen dersek Mars. Bu şekilde arkadaşlar sürekli tekrar ettiğimiz zaman ne yapıyoruz? Asla aklımızdan çıkarmadan güzelce öğrenmiş oluyoruz. Arkadaşlar bir notumuz var. Onu da vermek istedim. Dünyadan insanların çıplak gözle görebildiği birkaç tane gezegen var arkadaşlar. Biz dünyadan Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn arkadaşlar gece gökyüzüne baktığımızda çıplak gözle görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle ek bilgi olsun diye vermek istedim. Bir daha söylüyorum. Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn arkadaşlar çıplak gözle ne yapabiliyoruz? Dünyadan görme ihtimalimiz olan gezegenlerdir diyoruz. Sevgili gençler, bir de asteroid dediğimiz bir kavram var. Belki çoğunuz bunu ilk defa duyuyorsunuz. Asteroidler Güneş sisteminde gezegenler gibi Güneşin etrafında dolanan kaya, taş veya arkadaşlar ağır metallerden oluşan gök cisimleridir. Bir daha tekrarlıyorum. Güneş sisteminde aynı gezegenler gibi, uydular gibi arkadaşlar dolanan kaya, taş ve ağır metallerden oluşan gök cisimlerine asteroid diyoruz. Asteroidler arkadaşlar yoğun olarak bulunduğu bir bölge var. İşte asteroidlerin en çok bulunduğu bölge Mars'la Jüpiter arasında. Yani şunu diyebiliriz arkadaşlar. Aslında iç gezegenlerle dış gezegenlerin tam arasında arkadaşlar. Şurası iç gezegenlerin bittiği Mars. Burası da dışların başladığı Jüpiter arkadaşlar. İşte iç gezegenlerle dış gezegenler arasındaki biz bu kısmı arkadaşlar asteroid kuşağı adını veriyoruz. Yani Mars'la Jüpiter arasında biz asteroid kuşağı diyoruz. Çünkü burada asteroidlerin arkadaşlar en yoğun bulunduğu bölge olarak ne yapıyor? Karşımıza geliyor. Bununla ilgili şu şöyle sorular çıkabilir. Mars'la Jüpiter arasında bulunan Bölüm adı nedir değerli arkadaşlar? Asteroid kuşağı dersiniz. Veya asteroidlerin bol olarak bulunduğu bölümü sorar arkadaşlar. Mars Jüpiter arası dersiniz veya iç gezegen dış gezegen arasında da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili sorular çıktığında lütfen bu bilgiyi unutmayalım. Demek ki Mars'la Jüpiter arasında ne diyormuşuz? Asteroid kuşağı adını vermiş oluyoruz. Yine arkadaşlar göktaşına bakalım. Güneş sisteminde bulunan asteroidlerden kopan kaya ve taş parçalarına göktaşı diyoruz. Eğer dünya atmosferine girer ve yeryüzüne ulaşamayan bu göktaşlarına meteor adını vereceğiz. Bir daha tekrarlayalım arkadaşlar. Asteroidlerden bu parçalar koptu. Biz buna göktaşı diyoruz. Bu göktaşları geldi arkadaşlar. Dünya atmosferine girdi ama yeryüzüne ulaşamadı. Bunun adı nedir? Meteor. Fakat gelen bu göktaşı arkadaşlar dünya atmosferine girer ve yeryüzüne ulaşırsa, yani dünyamızın arkadaşlar yüzeyine ulaşırsa biz buna arkadaşlar meteorit adını vereceğiz. Bakın dünyanın yüzeyine ulaşamıyorsa meteor, dünyanın yüzeyine ulaşabiliyorsa arkadaşlar meteorit adını veriyoruz ve bu meteoritlerin de dünya üzerinde oluşturduğu çukura da meteor çukuru adını veriyoruz. Zaten ülkemizde Ağrı Doğu Beyazıt'ta, Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde arkadaşlar, yani belli bölümlerde yine meteor çukurları ne yapıyor arkadaşlar? Görülebilen çukurlar olarak karşımıza gelmiş oluyor. Burada halk arasında bilinen bir yanlış bilgi var. Onu bir değinmek istiyorum. Halk arasında yıldız kayması olarak bilinen yanlış bir bilgi kirliliği var arkadaşlar. Çünkü yıldızların yerleri sabittir. Yıldızlar asla hareket etmez arkadaşlar. Yani yerler değişmez. Meteorların dünya atmosferine girdiğinde atmosferden dolayı sürtünme kuvvetinin etkisiyle arkadaşlar kıvılcımlar, yani ufak ışıklar açığa saçılır arkadaşlar. Ve biz bu ışıkları sanki yıldız kaymış gibi düşünürüz. Bu arkadaşlar bu olay aslında yıldız kayması değildir. Bu olay meteorların dünya atmosferinde sürtünme etkisiyle arkadaşlar çıkardığı nedir? Işıklardır arkadaşlar. Bu nedenle yıldız kayması diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü yıldızların yerleri sabittir. Aklımıza şöyle bir şeyi getireyim. Asla unutmazsınız. Kutup yıldızı her zaman kuzeyi gösteriyor arkadaşlar. Demek ki yıldızlar yerlerini değiştirmiyor. Bu bilgiyi de aklınızdan lütfen çıkarmayınız. Bir daha tekrarlıyorum bu kısmı çünkü çok karıştırılıyor. Göktaşı asteroidlerden kopan taş veya kaya parçaları. Bu kopan göktaşları dünya atmosferine girip yeryüzüne ulaşamıyorsa adı meteor. Dünya atmosferini geçerek yeryüzüne ulaşıyorsa arkadaşlar ismi neye dönüşüyormuş? Meteorite dönüşüyormuş. Lütfen bu ikisinin farkını aklımızdan çıkarmayalım sevgili arkadaşlarım. Evet gençler, bu bölümle ilgili vereceğim notlar bu şekildeydi. Şimdi bu konumuzla ilgili çalışma sorularımıza beraber geçelim.
İlk sorumuz yukarıda numaralanmış olarak verilen ifadeleri iç gezegenler veya dış gezegenlere ait olarak ne yapacağız? Sınıflandıracağız. Bir numaraya bakıyorum. Sıcak ve küçük kütleli gezegenlerdir arkadaşlar. Zaten sıcak olduğundan güneşe daha yakın olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Ve büyüklüğü de şöyle konuşalım. Dış gezegenler neydi arkadaşlar? En büyük gezegenlerdi. Yani burada sıcak ve küçük dediği için bu bir numara nereye gelecek? İç gezegenlere gelmiş olacak. Güneşe daha uzakta olan gezegenlerdir arkadaşlar. Tabii ki bunlar dış gezegenler grubuna giriyor. Halkaları ve uyduları vardır arkadaşlar. Dış gezegenlerin hepsinin halkası da vardı, uydusu da vardı. İç gezegenlerde Merkür ve Venüs'ün uydusu ve halkası yoktu demiştik. Yapıları genellikle karasal arkadaşlar. İç gezegenlerin diğer adı neydi? Karasaldı. 4 numarayı buraya yazıyoruz. Soğuk ve büyük kütleli arkadaşlar gezegenler dediğimizde neye giriyor tabii ki? Dış gezegenlere giriyor. Bu şekilde bu bilgileri ne yapmış olduk? Sınıflandırmış oluyoruz. Devam edelim bir diğer sorumuzda. Fen bilimleri dersinde güneş sistemi ve tutulmalar ünitesini işleyen Alperen öğretmen öğrencilerine aşağıdaki soruları sormuştur. Yukarıdaki verilen sembollerin yerine gelecek uygun gezegen isimlerini yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi gezegenleri biz soru cevap şeklinde sürekli tekrarlamıştık. Burada da artık cevapları beraber bulalım. Güneş sisteminde diğer gezegenlerin tersi yönde döner. Arkadaşlar ters dönen kimdi? Dünyamızın ikizi Venüs'tü arkadaşlar. Sizi buradan duyuyor gibiyim. Güneş sisteminin en büyük gezegeni arkadaşlar. Her zaman bunu günlük hayatta duyabilirsiniz. Jüpiter arkadaşlar en büyük gezegen, unutmuyoruz. Üzerinde yaşam olan tek gezegen bizim arkadaşlar bulunduğumuz gezegen dünyamız. Ve son olarak da halkası en belirgin olan arkadaşlar ikinci büyük gezegen, hatta halkalı gezegen diyoruz. Kimdir bu? Tabii ki Satürn arkadaşlar. Bu şekilde bakın birer cümleyle ne yapıyoruz? Gezegenleri çok daha rahat aklımızda tutabiliyoruz. Bir diğer sorumuza devam edelim. Fen bilimleri dersinde güneş sistemi ve tutulmalar konusunu işleyen Eminhan öğretmen öğrencilerine aşağıdaki soruları sormuştur. Yukarıdaki verilen boşluklardaki semboller yerine gelecek yine uygun kelimeler arkadaşlar yazınız diyor. İlk sorumuza bakalım. Güneş etrafında gezegenler gibi dolanan toz ve kaya parçalarına ne diyorduk? Asteroid. Değil mi arkadaşlar? Asteroid adını vermiştik. Bu gök cisimlerinin yoğun olarak bulunduğu bölge arkadaşlar Hangi gezegenler arasındadır? Tabii ki Mars ile arkadaşlar Jüpiter arasındaydı. Hatta bu bölgeye asteroid kuşağı ne yaptık arkadaşlar? İsmini vermiştik diyoruz. Sevgili gençler, birinci bölümümüzün konu anlatımı ve örnekleri bu şekilde. Sizler bol soru çözerek öğrendiklerinizi pekiştiriniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.